Böyle düşünüyorum bazen. Hani yani değişiklikleri yapıyorum evde. Hani çalışıyorum, bir şey aldım, hep görmeye başladım. Hani burada tabii ki aslında rakamlara da baktığımız için bu konular çok konuşuluyor. Aslında hani enerji olsun veya su kullanımı olsun, bu konularda cidden yani bireylerin de yapabileceği şeyler bir yerde sınırlı kalıyor. Birazcık büyük oyuncuların değişmesi lazım. Bunların ciddi adımlar atması lazım. Bunlar hani bireysel değişiklik çok önemli ama onların da bir şekilde bir değişime ihtiyacı var. Ben burada o zaman birinci asıl soruyu işte aklıma getirmeye başladım. Acaba hani ben bireysel yaptığım değişiklikleri yapıyorum. Hani bunları yaptım ama büyük oyuncuları nasıl değiştirebilirim? Ya asıl soru burada birazcık o. Hani nasıl değiştirebilirim sorusunu bir cebimize atalım burada olmadı. Şimdi şöyle bir şey de var. Ben şimdi bu hareketi aklımda koydum diyelim. Bir şeyler değiştirim yapmak istiyorum. Ama bunu bir şekilde tek başıma yapamayacağım. Toplumla beraber yapacağım tabii ki. Hani diğer bireylere bakacağım. Diğer bireylerin fikir anlayışı nedir? Onlara bir bakmam lazım. Burada da şey var aslında, bir iklim haberle Konda'nın çok güzel beraber bir çalışması var. Türkiye toplumundaki iklim kriziyle ilgili bilince bakıyor. Burada gösteriyor ki aslında işte Türkiye'de aslında bireylerin %70'i iklim krizi konusunda endişeli, insan kaynaklı olduğunu da biliyor aynı zamanda. Yani bu çok güzel bir rakam aslında. Hatta bazı Avrupa ülkelerinde daha Avrupa ülkelerinden daha iyi hatta. Hatta bu topluluk %50'si koronavirüsten bile daha önemli görüyordu iklim değişikliğini, iklim krizini. Böyle bir bilinç var diyebiliriz. Bu da çok güzel. Hani o adımları attık diyelim, işte hani böyle bir topluluk yaratmaya çalışacağım. Evet, toplumda bilinç var ama ne eksik var? Belki işte burada hani sebebi neydi ki tarzında şeylere baktığımızda hani burada bir eksiklik görebiliyoruz belki. Hani ormanların ve yeşil alanların yok olması, petrol kullanımı, işte kömür madenciliği, kömür elektrik üretimi, sanayi faaliyetleri. Burada aslında birazcık böyle hani yüzdesi orman ve yeşil alanların yok olması fazla olsa da aslında iklim krizine sebebiyet veren büyük olayları da görüyoruz burada. Endüstriyel hayvancılık bile aslında çok büyük oranda bence hani Türkiye'ye göre bir rakam almış. Ama sonra acaba ne yapmalı konusunda işte burada eksik mi kalıyoruz? Ona bakmak lazım bir de. Yani burada çok büyük bir rakam yeşil alanlar korunmalı diyor. Bir kısım ulaşımdan kaynak karbondioksiti azaltmalı diyor. İşte enerji verimliliği artırmalı, termik santraller kapatılmalı. Bu şekilde hatta uluslararası anlaşmalara uymalı var ki Paris'i onayla diyerek bir daha hatırlatalım buradan. Bir %2 de nedense hiçbir şey yapmamalı diyor. O da herhalde <laughs> sıkılmışlar onlar da artık bu haberleri duymaktan vazgeçmişler herhalde. Yani şimdi bunlara baktığımız zaman aslında şunu görüyor diyebilir miyiz? Hani bir toplulukta aslında krizi konusunda bunun insan kaynaklı olduğu biliniyor.
Gibi bir şekilde hani yeşil alanların yok olması da çok önemli gerçekten ama hani fosil yakıtların da kullanımına da bakıyorlar. Ama yapılacak şeylerde en fazla şey yeşil alanlar korunmalı. Şimdi bu tabii ki bir çözüm, yani çok önemli bir çözüm gerçekten. Ama mesela Birleşmiş Milletler'in de son açıkladığı şeylere göre bizim şu anda en acil yapmamız gereken şeylerden bir tanesi kömürlü termik santralleri kapatmak. Yani kömüre son vermek. Bunu belki o derecede görmüyoruz burada. Bu şey ankette o derecede belki bunu görmüyoruz. O zaman şimdi bu durumda ne diyebiliriz diye bakabiliriz. Yani özellikle kömürlü termik santralin kapatılması hem iklim krizi hem de koronavirüsün etkilerini azaltmak için bu dönemde de büyük bir önem taşıyor. Orada bile çıkmadıysa belki hani şey diyebiliriz. Türkiye'de bireyler iklim krizini anlıyor ama kesin çözüm konusunda belki de yeterli bilgiye ulaşmış diyemeyiz. Belki öyle görüyorum ben bunu. Hani en azından böyle bir şey diyebiliriz belki. Şimdi bu çözümler dediğim gibi yanlış demek değil kesinlikle. Bunlar aslında çok güzel de harika adımlar. Hatta Kondar'ın başka bir anketinde yeni bir enerjiye yatırım ve ulaşımda karbon salımına da insanların çok böyle yatkın olduğunu da görüyoruz aynı şekilde. Sorun aslında belki işte iklim krizini çevre sorunu gibi görmek gibi geliyor. Çünkü tabii ki çevre kirliliği bir iklim sorunu, bunlarla beraber şey yapıyor. Ama iklim krizi çok da bunları kapsayan ve aslında yapısal değişiklik gereken bir sorun. Burada bunu hatırlamakta fayda var. Şimdi burada bir beklenti var aslında. Yani bir çözüm beklentisi var. Ama bize şu anda aslında daha ciddi, daha aktif, daha yapısal çözümlerin de ihtiyacı olduğu da kaçınılmaz bir gerçek yani. Bu işte çözümleri bireylerin ulaşmamasının ya da ulaşamamasının sebepleri tartışılabilir tabii ki. Yani genelde bizde eski çevreci çözümler böyle 90'larda ben de o çocukluk zamanından kalan şeyler var işte. Hep geri dönüşüm yaptık, çok güzel çöpümüzü çöpe attık. Hani bunlar da çok önemli şeyler tabii ki. Hatta böyle maskotlar falan gelirdi sürekli bizim okulumuza. Hatta bazı böyle sıfır atık tarzı yaşam tarzını değiştirmeye yönelik şeyler de öneriliyor bu aralar. Tabii ki ama yani bunlar çok önemli dediğim gibi. Yani bunun kesinlikle bir daha altını çiziyorum. Ama iklim krizinin bu aciliyet sorunu karşılayamadığını görüyorum ben. Yani suçu birazcık bireye yüklüyor bu çözümler. Ve hatta çevreci bir sektör yaratıp burada bir tüketimci bir yapıya da yöneltebiliyor. Hani biz çözümü bulduk, buyurun siz bunu kullanabilirsiniz tarzında bir şey diyor. Ama aslında o da bir şekilde bir tüketime, bir karbon salımına yöneltebiliyor yanlış yapıldığı zaman ki bunun ismine biz yeşil badana ya da greenwashing diyoruz aslında.
Şimdi bize gerekli olan belki de hani işte bu genç iklim aktivistlerinin de dediği gibi bizim de çok sevdiğimiz, Levent Hoca'nın da sevdiğini biliyorum. Artık belki de iklimi değil sistemi değiştir demek. Yani bunu aslında dememiz lazım gibi geliyor bana. Şimdi ben bunu dediğim zaman belki işte belli bir yaş grubu benden kırmızı bayrak falan açmamı bekleyebilir arkadaşlar. <laughs> Hani öyle şeyler değil. Aslında biz burada daha çok bireysel hakların savunmasını, bireysel hakların daha çok öne çıkmasını savunmayı tercih ediyoruz. Çünkü yani aslında hepimiz bir şeylerin birazcık eksik olduğunun farkındayız. Özellikle son gündeki şeylerden beridir. Peki hani çözüm ne diyebiliriz diye baktığımız zaman hani ben de bu uzun süredir açıklıyorum aslında. Bizim asıl eksimizin çevreyi ve iklimi korumanın aslında işte o yapısal değişiklikten geldiğini unutmamız olduğunu düşünüyorum ben. Peki çözümü nereden bekliyoruz? Çözümü genelde de üsttekilerden bekliyoruz. Yeşil alanlar korunsun, o değiştirilsin. Ama hani ben bireysel olarak baktığım zaman bireysel haklarımın ne olduğunu tam görmüyorum. Burada da işte belki hani bu özellikle Aykut Çoban çok güzel yazmış bu konularda, bu tartışmalarda. Bir ekolojik vatandaş kavramını konuşabiliriz burada aslında. Yani burada ekolojik vatandaşlık dediğimizde ne diyoruz? Bireysel hakları savunmaya ek olarak kendi bireylerin, bireysel haklarımızın sadece birbirimizi değil, aslında doğayı da nasıl etkilediğini düşünmeye iten aktif bir vatandaşlık biçimi. Şimdi birazcık daha açacağım bu konuyu. Aslında burada bu konuyu iyice derinlemesine de almak isterim de biraz zamanda kısıtlı tabii ki. Ama aslında bu önden de anlamaya da bir şey var. Şimdi bireysel haklar dediğimiz zaman bunlar haklarımız nedir diye baktığımızda, yani aslında biz politik ve kurumsal alanda doğaya nasıl ses verebiliriz? Biz bireysel haklar olarak doğanın içindeki bu canlıların haklarını nasıl savunabiliriz? Daha eşit ve adil bir yaşam için toplumsal haklarımızı nasıl koruyabiliriz? Bunlara baktığımız zaman işte aslında bir ekolojik vatandaş kısaca kömürün enerjiden üretilmesine yalnızca yerelde değil, kendi arka bahçesinde karşı çıkmıyor. Yani ülke içerisinde buna karşı çıkabiliyor ve aynı zamanda gezegensel olarak da karşı çıkıyor. Çünkü bizde bir ortak bir alan var, ortak bir iyilik var, ortak bir Aykut Çoban'ın da dediği gibi o da doğa. Peki burada o doğayı nasıl savunabiliriz? Hangi haklarımızı kullanabiliriz diye baktığımızda da aslında siyasal iktidarın belirlenmesine katılmak var karar alma sürecinde ve söz sahibi olmak var burada. Mesela haklarımız nelerdir dediğimizde işte bireysel olarak bizim toplantı ve gösteri düzenleme hakkımız var. Bilim ve sanat hakkı özgürlüğü var, dernek kurma hakkı var, yargıya başvurma hakkımız var. Siyasal olarak seçme seçilme hakları var. Siyasi etkinlikte bulun.
Görkem, harbiden emin misin bunlara?
Söyleyeceğim. Geleceğim hocam, oraya geleceğim. Oraya bir geleceğim aynen. <laughs> Şimdi bu şu an teorik olarak konuşuyorum tabii ki, oraya bir geleceğim. <laughs> Yani bunlar bizim haklarımız olduğunu bilelim en azından. Ondan sonra ne yapacağımızı bir konuşalım sonra. Şimdi siyasi parti üye olma var, dilekçe var, bilgi edinme, kamu denetçisine başvurma. Bunlar ÇED süreçleri gibi şeyler mesela. Aslında da anayasada da 56. maddede herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların ödevidir tarzında bir cümle de var. Aslında böyle şeyler var hocam. Şimdi ben de <laughs> geleceğim oraya, emin olun. Aklımda bunlar var yani.
Aslında bunlar var ama bak şimdi biz parti kurduk, daha parti hani belgeleri verdin, yok hayır yok daha parti diyorlar.
<laughs> Evet işte. Aynen.
Ya baba peki nasıl kuracağız bu partiyi?
Kesinlikle. İşte hocam yani orada işte çok büyük şöyle. Şimdi oraya bir atlayayım o zaman ben şöyle. Şimdi burada bir hak şeyi var aslında. Yani şu son dönemde yaşadıklarımızı baktığımız zaman aslında gerçekten hani Boğaziçi'nde yaşananlar da olsun mesela, İstanbul Sözleşmesi olsun, Kanal İstanbul süreci olsun, işte bir sürü o madenler şeyler olsun, onlara baktığımızda yani cidden böyle bir konunun hiçbir anlamı yokmuş gibi geliyor. Ama çok haklı bir düşünce tabii ki bunlar. İnsanları böyle bir bırakıyor bize. Ama burada sistemsel bir değişikliğin önemi işte öne çıkıyor orada. Yani bunu hatırlamamız lazım bizim. Yani burada demek ki bu haklar bir şekilde ben kullanamıyorsam bu hakları, demek ki benim aslında beraber toplumsal hareket edip bu sistemin içerisindeki o çevreyi benim kendime açmam lazım diyebiliyoruz. Yani mesela ne yapabiliriz? İşte sivil toplum kuruluşlarına katılmayı mesela bizim jenerasyon, özellikle benim kendi jenerasyonumda çok fazla ben görmüyorum mesela. Hani bunlar bir çözüm kaynağı olabilir. Burada çünkü insanlar ne yapacağını tam bilmiyor ben konuştuğum kişilerde. Hani bunların işte hala biz şeyi konuşuyoruz. Yani dediğiniz gibi parti kurmayı konuşuyoruz hocam. Yani hani en şey haklardan bir tanesi anayasa. <laughs> Yani çok komik bir şey gerçekten. Ama işte bunların eksikliklerini ve bunların hakların aslında eksikliklerini görmek, yani bunun bizim haklarımız olduğunu görmek çok önemli. Çünkü bunları aslında biz unuttuk bir nevi. O vatandaşlık kısmından çıkmış olduk biz aslında. O yüzden tam bu döneme ben ihtiyaç olarak gördüğüm bir şey bu ekolojik vatandaşlık. Yani işte bu ekolojik vatandaş olarak ne yapabiliriz diye dediğimde aslında böyle şeyler de kullanıyoruz. Aslında dediğiniz gibi ekoloji partisi kurabiliriz diye işte, ama maalesef olmuyor bazen. Kamu kurumlarının yaptıkları işleri sorgulayabiliriz ama hani bunlar geciktiriliyor. İşte bazen tamamıyla kamu denetçisi kendi başına karar veriyor. Kamu otoritelerinin sermaye kuruluşlarının ekolojik bozulmaya yol açan eylem ve işlemlerine karşı gösteri düzenleyebiliriz. Ama gösteri <laughs> düzenlendiğinde ne olduğunu biliyoruz maalesef. Yani çok iyi karşılanmıyor. Parlamento seçiminde siyasi haklarımızı kullanabiliriz. En azından onu yapabiliriz herhalde şimdilik. Ona şey yapalım.
Dilekçe verebiliriz aslında bu ekolojik olumsuzluklara ya da seçimlerde aday olup işte bir şekilde kendimiz yapabiliyorsak bu toplumuz belki yaratabiliriz bir şekilde.
Burada ben bir şey sorabilir miyim? Az önceki 56.
Tabii tabii.
Anayasanın 56. maddesi açıkçası ilgimi çekti benim bayağı çektiğiniz. Hani haklarımızdan bahsediyoruz ama daha geçen günlerde Belgrad Ormanı'ndaki piknikçilerin sonrasındaki hali vardı, çıkmıştı sosyal medyada da.
Evet.
Haklarımızı istemeden bizde şu anda görev, bu yasaya göre görevlerimizi yapmamak gibi bir sorun var. Hani burada da bir çelişki yok mu?
Tabii tabii suç oluyor bayağı aslında.
Hani evet haklarımızı da alamıyoruz ama haklarımızı isterken çoğu vatandaş görevlerini de yapmıyor. Hani bunun
Yok iş tabii tabii. Pardon, ses gitti herhalde.
bunun çözümü ya bunun çözümü mesela ne olabilir? Yani ekolojik vatandaş evet bunun çözümü aslında ama.
Tabii şimdi şöyle bir şey oluyor orada. Şimdi ekolojik vatandaşlık dediğimiz zaman aslında bireysel, en başta dedim ya, bireysel haklarımızı savunmuş oluyoruz. Ama burada şöyle bir şey var. Hani bu primus inter pares var. First among equals. Yani eşitler arasında birinci. Böyle bir tartışmada aslında doğanın hakları vatandaşlık haklarının üstüne çıkıyor. Ekolojik vatandaşlık bakış açısından. Yani biz burada eğer çevre kirletmeyi konuşuyorsak orada bir vatandaşın hakkı birazcık arkada kalıyor. Hatta bir nevi suç oluyor. Çünkü aslında anayasal olarak bir şey var. Görev var, ödev var yani bayağı. Ödev de böyle çok şey duruyor. Ödev var. Yani onu aslında biz yapmıyoruz. Aslında bir suç işliyoruz aslında çevreyi kirleterek. Bayağı anayasal suç. Ve bunun da aslında kurumsal taraflarda bir karşılığı var. Ama işte böyle bir şey de var. Şimdi bu doğanın o haklarını korumayaraktan ve biz aslında diğer haklarımızı da koruyamayaraktan iki taraflı bir dengesizlik oluşturuyoruz. Hani bunlar eşit haklar ve birbirini destekleyen haklar ve bu hakların birbirini bir şekilde destekleyip büyütmesi lazım. Bunu Avrupa Birliği'ndeki üye ülkelerde görebiliyoruz mesela. Bir şekilde bireysel hakların korunduğu yerlerde çevre koruma daha hızlı ilerliyor en azından birazcık. Mesela Fransa'da dava açabiliyorlar hükümete iklim krizine yönelik. Bizim böyle haklarımız var mı ben bilmiyorum açıkçası. Onu da araştıracağım şu an. <laughs> Yani araştıracak konularımdan bir tanesi. Yani aslında
Araştırmak bile yasak Görkem.
o da doğru değil mi hocam? <laughs> Yani bunları aslında birazcık konuşmanın zamanı geldi gibi geliyor bana. O yüzden bu konuyu konuşuyorum. Çünkü biz işte o yaşama, işte çalışma, seçme, seçilme haklarımızın ihlal edildiğini görüyoruz. Bunları ihlal edildiği için ben bunları kullanamadığım için de aynı zamanda sağlıksız ve iklim krizinden etkilenmiş, bozulmuş bir doğada yaşıyorum. Yani bunlar birbirini de eşitliyor aslında. Ama doğanın hakları bu eşitlik açısından birinci. Ben burada doğayı koruyaraktan aslında kendi bireysel haklarımı da korumuş oluyorum. Yani biz bunları aslında görmediğimiz zaman, bunları haklarımızı görmediğimiz zaman biraz eksik kalıyoruz.
Açıkçası benim uzun zamandır siz de bahsettiniz hocam, hani benim 7 yıl oldu artık konularda içerik ürettiğim. Hani bireysel değişikliğin bir şekilde bir seviyeye geldiğini görüyorum ben. İnsanlar daha aktif bir şekilde bu bireysel değişiklikleri yapıyor. İşte geri dönüşüm birazcık daha konuşuluyor. Belediyelere kızılıyor falan Twitter'dan, işte niye toplamıyorsunuz <laughs> falan diye şeyleri. Hani öyle şeyleri gördüğüm için ben belli bir yerden sonra şu anda eksik olan aslında bizim yapmamız gereken, aslında belki de bu döneme de uygun olan şeylerden bir tanesi bizim aslında vatandaşlık haklarımızı tanımak. Ve bunun içerisinde de ekolojik vatandaşlıkla ilerleyip bizim kendi politik ve siyasi ve aynı zamanda felsefi görüş açımızda bu doğa üstünde birleşmek tarzında bir çözüm önerisi artık üretmeye başladım ben. Çünkü diğer tarafta yapacaklar aslında bir nevi artık şeye de tüketim toplumuna bile dönmeye başladı yavaştan. İşte yeni yeni ürünler çıkıyor falan. 5 tane 6 tane bambu pipet alıyoruz. Hani bambu pipet kullanan kaç kişi var zaten? Hani onu da sorgulayabiliriz mesela. Yani bu bakımdan baktığımızda işte yani çevre hakkı aslında işte gerçekleştiği ölçüde bir anayasa hakkı dediğimiz gibi. O yüzden vatandaşın çıkarları karşısında da birazcık eksik kalıyor. Yani en azından dediğim gibi teoride böyle, yani bizim şu anda konuştuğumuz teorik bir şey ekolojik vatandaşlık. Tabii ki bunun işte burası değil şey olan. <laughs> Pardon, o bir tane fazla ekstra olmuş. Yani peki ne yapmalıyız diye düşündüğümüzde işte ben mesela orada hani çünkü gördüğümüz gibi ihlaller var, şeyler var. Burada toplumun bir şekilde birleşmesi lazım. Bu ekolojik vatandaşlık hakları üzerinden ya da bireysel vatandaşlık hakları üzerinden toplumun bir şekilde birleşmesi lazım. Yani yine ben kendi tecrübemden söyleyeyim. Ben mesela şeyle görüyorum, hani spor salonuna üye olup hiç gitmeyen ama hani bir derneğe üye olmayı çok pahalı gören insanlar var yani bu şeyde toplulukta ve hani öyle bir topluluğun aslında bizim vatandaşlık haklarımızı canlı tutmadığını, canlı tutturmadıklarını belki bir şekilde görüyoruz. Ama biz bunların üstüne de gitmiyoruz zaten hani ne yapabiliriz diye. O yüzden orada bir eksiklik var diye görüyorum. Mesela işte Yaşama Dair Vakfı'nın bir 10 dakikamız kalmış. Ha, tamam. <laughs> Yaşama Dair Vakfı'nın bir STK'ya üye olmayı düşünme oranı var mesela. Hani %84 hayır hiç düşünmüyorum diye üye olmayı. Gerçekten çok komik bir rakam yani, hani hiç mi düşünmüyorsun yani ya bir tane derneğe üye olmayı, hani o derece mi falan diye sormak geliyor bazen içimden. Hani o yüzden hani burada işte bu STK'yı düşünmeyi bir daha bir düşünmemiz aslında lazım bizim. Çünkü burada biz topluluk oluşturarak aslında o bireysel hakların da bir nevi megafon haline gelmesini sağlıyoruz. Burada gene bir iklim haberinin hazırladığı şey var. Bir başlık var, onu okuyacağım şimdi. Sivil toplum, iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik başlıklı bir röportaj serisi var. Orada STK'larla beraber Bir röportajlar yapıyorlar. Burada mesela ortak mesaj aslında sivil toplumun seslerini daha fazla duyurmak isteği. Ama burada aynı zamanda bir alt mesaj daha var. Kimse bize de destek vermiyor tarzında bir şey var. Hani proje proje ilerleyip ama genelinde çok fazla hareket edemeyen bir sivil toplum kuruluşları görüyoruz. Burada o zaman burada sivilin o topluluk kuruluşlarına yardım etmesi lazım. Yani kısaca bitireyim olmadan <laughs> olmadı çok da süre kalmamışken. Yani o yüzden şimdiden ilk adımı atmak lazım birazcık. Eğer burada sivil toplum kuruluşları beraber çalışmayan, buna üye olmayan bireyler varsa benim ilk yapılması gereken şeylerden bir tanesi bu diye düşünüyorum. Ondan sonra belki yok ya hani böyle birazcık işte bizim 7 senedir yaptığımız şeyi yapalım hocam.
Yakalayıp dövecek miyiz onları? Ha.
<laughs> İkna edelim kibarca işte falan diye. Ben gene yani kulaklarında konuşurum <laughs> yani şey yaparım yani. Sürekli bunu konuşmaya devam edeceğim ben.
Bıktırana kadar konuşacağız.
Aynen kesinlikle yani.
Evet.
Emin olsunlar onu yapacağım yani. O yüzden beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hatta uzun sürede dinleyeceğiniz için de teşekkür ediyorum şimdiden. Bu konuyu ben konuşmaya da devam edeceğim.
Tabii yani şöyle, seni gördüğüme çok seviniyorum her zaman.
<laughs> Çok sağ olun hocam.
Çünkü ihtiyaç var.
Aynen.
Sana ihtiyaç var. Bize ihtiyaç var. Yani ama hani hangi noktada da ne kadar konuşacağız? Mesela geçen hafta o dediğin gençler vardı bizim programda.
Hı hı.
Ben çok mutlu oluyorum onlar olduğunda.
Evet.
Ama benim aklım Burcu'daydı mesela. Burcu yoktu geçen hafta Cuma akşamı aramızda.
Evet. Evet, maalesef.
Çağlayan'daydı.
Evet.
Niye?
Yasal haklarını kullandı.
O dediğin yasal haklarını kullandığı için.
Evet, aynen işte.
Yani bugün biliyorsunuz dünkü Kadıköy'deki eylemlerden bir fotoğraf geldi.
Maalesef öyle yani. Trajikomik.
O fotoğrafın neden olduğu eylemden dolayı şu anda Amerika'daki en büyük dava görülüyor.
Evet.
Yani bir dakika ya. Yani adamlar bunu cinayet olarak görüyorlar. Biz yani normal canım, polis yapar işte. Normal.
Evet, bunları unuttuk hocam. Yani benim de aslında burada hatırlatmak istediğim işte bunlar yani. Bunlar normal şeyler değil. Yani polisin o şekilde yapması benim o haklarımın bir şekilde cidden boynuna <laughs> yani diz konması cidden. Ve bunu hatırlamamız lazım bizim ki bir şekilde hareket etmemiz lazım bu konuda. Ve bir şekilde aktifleşmemiz lazım. Bunu ben hani şey olarak demiyorum. Yani tüm sistemi indirelim falan tarzında bir şey demiyorum. Yani artık bilmiyorum nereye yeri de. Ama hani bir şekilde benim o, evet tabii ki.
Ama korkuyoruz.
Ama işte bu burada beraber olmamız lazım o yüzden. Tam da o yüzden beraber olmamız lazım.
Yani şimdi gençler var, dinliyorlar, seyrediyorlar. Bugün mesela biz Karaköy'de toplanacaktık. Rıhtım'da hani standart işte iklim değişikliği kötüdür, durdurun, kömürlü termik santrallere hayır falan.
Korktuk. Çok açık yani. Yani Kadıköy'de başka bir yer ya, başka bir yerde olacak olsa. Çünkü hani bu çocuklarla ilk çalışmaya başladığımızda ya da yani çalışmaya başladığımızda demeyeyim, ben tanıştığımda hepsi 11-12 falandı.
Hı hı.
Şimdi 11-12 olunca daha rahat çıkıyorsun ama şimdi 14-15 hani biraz iri görünmeye başladıklarında
Evet, pankartı elinden almışlar işte.
evet, Duruların Alara da burada, Alara da dinliyor şu anda.
Oo.
Evet.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii tabii.
Sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili hani vardığınız noktayı çok sevdim ama şu konudaki görüşünüzü merak ediyorum. Türkiye'deki çevreci sivil toplum kuruluşları hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela en baştaki konuda raporunda demiştin, görmüştük ki ağaçlandırmanın mesela iklim krizinin en büyük çözümü olacağını düşünüyor toplum. Tema'da mesela en popüler sivil toplum kuruluşlarından biri çevre konusunda.
Hı hı.
Hani bu ikisi konusunda nedense ilişki kurmaya yöneliyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, şimdi Tema kendisinde de kendileri de böyle bir açıklama yaptı aslında. Aslında hani Erozyonla Mücadele Derneği. Hani o yüzden bu şekilde ağaç dikmeye devam ediyor orada. İklim krizi bir şekilde onlara katıldı çünkü hani o bütün o konuştukları şey konu başlıklarının üstüne geldi o konuda. Ve gerçekten çok eski yani hani ben ilkokuldan beri hatırlıyorum Tema'yı. Hani o yüzden çok büyük tabii ki Türkiye'de. 1 milyon üyeye ulaştım, en son onu takip edemedim açıkçası. Cidden ciddi bir şey gönüllü sayısı var.
Ünlü sayıları yüksek. Üye biraz farklı kavram.
Evet. Ama işte bu dönemde işte eğer farklı bir şeye ihtiyaç varsa ve bunlar onları duymuyorsa aslında işte o duymama sebepleri bizim onlara belki de katılmamamız. Yani demek ki bu iletişimi biz açmamışız. Mesela işte bu toplumda olduğu bilinç gibi mesela. Hani toplumdaki bilinç hala ağacı bir şekilde çözüm olarak görüyorsa en acil şekilde yapılması gereken. Mesela korona sonrası da mesela yatırım yapılması gereken yerlerde finans sektörü ve kömür sektörü vardı mesela. Hani Konda'nın aynı araştırmasında. Yani eğer böyle hala bir kurum, kamusal bir anlayış varsa hani çok anlamsız bir şekilde olan, demek ki biz ya bir şekilde kendi sesimizi duyamadık bu grup olarak, ya biz iletişime geçemedik ya da birbirimizle beraber çalışıp aslında ortak bir hedef alamadık. Belki burada en iyi örnek olarak şeyi verebiliriz. Temiz Hava Hakkı platformunu verebiliriz. Ben çok seviyorum onları. Gerçekten çok ortak bir hedefle beraber ilerleyen, ortak mesaj veren bir grup. Belki daha fazla öyle şeylere ihtiyacımız var. Yani ayrılmak yerine. Belki öyle bir şeyler yapabiliriz iklim krizi konusunda. Yani bunları...
Ben bir de şey düşünüyorum. Sanırım Türkiye'de STK'lara karşı ben de daha öncesinde PTK'da görev almış biri olarak insanların Türkiye'de güven problemi olduğunu düşünüyorum sivil toplum kuruluşlarına karşı.
Ha, merhaba. <laughs> Ya evet, çünkü sivil toplum kuruluşları birazcık o, yani benim 80'ler döneminden kalma iki şey var. Babamla annem var. Onlar çok iyi o dönemleri bildiği için. <laughs> Yani bize en başlarda mesela politik olmanın bir sorun yaratacağı şey o zamandan beridir anlatılan şeyler. Yani ben bu hakların bazılarını bilmiyordum gerçekten araştırmadan önce. <laughs> Hani öyle bir durum da var. Yani STK da o yüzden eksik kalan bir şey olarak görüyor. Bir güvensizlik tabii ki var. Çünkü hani oraya iteceğini düşünüyor insanların. Daha böyle işte yasanın dışına çıkacak belki işte o belki o haklarınızı zaten kullanamadığımız hakları kullandırmaya çalıştığı için bizi bir şekilde aslında soruna yol açacak tarzında gibi bir düşünce var STK'larla alakalı. Ama tam tersine bunların da bir şekilde hak olduğunu, STK'ya katılmanın da bir hak olduğunu da kesinlikle tekrardan hatırlamamız lazım burada.
Belki insanlar bunun fayda edeceğini düşünmüyorlar ya da daha da kötüsü STK'lara güven yok.
Belki de yani onların hepsini aslında farklı bir çalışmayla araştırmak lazım. YADA'nın çalışması güzel aslında bayağı. Hani en azından STK'larla alakalı en fazla nereye gidiyor, en fazla nereye veriliyor, işte destekler, bunları görebiliyoruz. Ama bu konuda belki de farklı bir şekilde farklı bir araştırma da yapılması lazım kesinlikle.
Çünkü yani ben hani bu %84.9 çok kötü görünüyor. Gerçekten haklısın bunda.
Çok kötü.
Ama hani yani Bekir Bey'le işte bir iki hafta önce ben bu araştırma, yani ilk başta konuştuğun araştırma bağlamında konuştum. Şimdi de arkadan haftaya Barış'ı çağıralım biz buraya diye. O araştırmayı biraz daha derinlemesine konuşmak açısından.
Hı hı.
Ama yani orada çok ciddi problemler var. İşte buna benzer.
Evet.
Biraz daha derinine gitsek daha doğru sonuçlara ulaşabiliriz bir dahaki sefer yapıldığında o araştırma.
Aynen. Yani haklısınız hocam. Yani özellikle 2010 2020'den sonra acaba neler oldu? Korona dönemi nasıl etkiledi? Bunlara bakmak lazım gerçekten.
Yani şu anda yeni bir hayata geçtik. Onun için de ben sivil toplumun biraz daha hareketlenebileceğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü akşamleyin işte bu 6 kişi muhabbet edip bunu dinlemeye 150 kişi gelmiyordu.
Evet.
Şimdi en azından bunu işte YouTube'dan şuradan buradan yaparak gerçekten ses daha rahat duyurulabiliyor. Eğer içerik düzgün olursa, onda da en güvendiğimiz insanlardan bir tanesi sensin Görkem.
Sağ olun hocam. <laughs> Çok sağ olun.
Onun için takibindeyiz.
Aynen. Çok sağ olun.
Elimizden geldiğince destek ve takip. Başka bir şey gelmiyor. Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Evet, bir kez daha bir cuma akşamından teşekkür ediyorum.